Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün One İn The Quiver'ın ilk bölümünde, daha doğrusu mini games bu. One İn The Quiver oynuyoruz. One İn The Quiver, bir tane okunuz var. Ok tek atışta her adamı öldürüyor. Bildiğiniz Void fakat lobiye dönmüyorsunuz ölünce. Tek farkı bu. Ben bunu iyi oynadığımı düşünüyorum. Çünkü zaten okta iyiyim. AFK durma. Sıraya da geçtik. O. O. Ah be. İyi gidiyorduk ama. Oh. Feci. Tik. Feci. Yaptık. Off. Oh, fight. Epic fight. Oh, oh, oh. Hileci mi var ha? Oh. Ha. O nasıl? Seni nasıl vuramadım? Allah, lag oldu, lag oldu. Uf. Evet, çok iyi. İkinci sıradayız. Evet. Of. Of. Adamın 0 kili var ya. Üçüncü bitirdik. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi oyunlar.